Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. dokuzuncu testteyiz. Evet. Evet, ÖSYM tarzı temel kavramlar test dokuzdayız arkadaşlar. Az kaldı. onuncu ve on birinci testleri çözmüştüm. Onlara atmıştım arkadaşlar. Siz dokuzuncu testi geriden <laughs> ileriden geriye doğru geliyorum. Evet, enteresan bir şekilde önce zor olanlardan kolay olanlara doğru geldik. Evet arkadaşlar, şimdi bu videolarımı izlerseniz beni mutlu edersiniz. Sizlere çok güzel orijinal olan, zor olan yayınların, örneğin e, orijinal matematik kitabının orijinal ve ÖSYM tarzı sorularına, üç dört beşin ÖSYM tadındaki soruları, e, bilgi sarmalının e, simülasyon testi, ÖSYM tarzında zor olan sorularını, onları çözeceğim arkadaşlar. Yani bütün testini değil de böyle zor olan kısımlarını çözmeyi düşünüyorum. Umarım faydalı olur. Bakarsınız arkadaşlar, bir de ondan sonra karışık böyle zorlayıcı temel kavram sorularını umarım e, böyle diğer bütün konulardan yapacağız. Umarım hepsine size faydası dokunur. Hadi bakalım diğer testimize geçelim. Evet arkadaşlar, birinci sorumuzdan hemen başlayalım. iki a eksi beştir yedi olduğuna göre a tam sayı ise b tam sayıdır. Hangileri her zaman doğrudur diyor. Arkadaşlar şöyle düşünelim. Burada a bir tam sayı ise b de tam sayıdır diyor. Sen şimdi iki a eksi b ifadesine baktığınız zaman a tam sayı değil mi? iki ile çarpıyorsunuz. Tam sayı. E tam sayıdan tam sayıyı çıkartırsan tam sayı olur. Öyle değil mi arkadaşım? Bu tam sayı. E bunun da tam sayı olması lazım ki bu da tam sayı olsun. Öyle düşünebilirsiniz. Veya şöyle düşünelim arkadaşlar. A tam sayı ise B tam sayı diyor. Oraya lütfen dikkat edelim, tamam mı? Bu, bu kesin doğrudur. Ama ikinci öncülde B tam sayı ise A tam sayıdır. Oraya bakın şimdi. iki A eşittir. Eksi B'yi diğer tarafa attığımda yedi artı B yaptı. Şimdi B tam sayı örnek verelim. iki oldu. yedi artı iki dokuz. iki A dokuz olduğunda aha buradan dokuz bölü iki dört buçuk rasyonel sayı da olabiliyor. O yüzden bir doğru olup iki yanlış oluyor. O cümleye oraya lütfen dikkat edelim. Çünkü A tam sayısı iki ile çarpıyorsun yine tam sayı. Tam sayıdan tam sayı çıkartırsan tam sayı olur. Birinci öncül o yüzden doğru. Şimdi B negatif bir sayı ise A da pozitif bir sayıdır. Şimdi iki A eşittir A pozitif bir sayıdır. yedi artı B ifadesi. B negatif bir sayı. Örnek verelim eksi üç ya da örnek verelim eksi üç verdiğimizde dört oldu. iki A eşittir dörtten A iki geldi. A pozitif tam sayı dedin. Hemen balıklama atladın üçü doğru dedin. Alakası yok. B eksi dokuz olsun. iki A yedi eksi dokuz eksi iki. iki A eksi ikiden A eksi bir oldu. Bak negatif de oldu. Yani üçüncü öncül kesinlikle doğru değildir. Hangisi her zaman doğrudur? Adana arkadaşlar. Hemen ikinci örneğimize bakalım. Şekil ikideki pazardaki elma, armut, patatesin fiyatlarını vermiş. Elmanın bir kilogram fiyatı üç T L, armutun dört T L, patatesin iki T L. Şekil birde ise Kerem'in pazardan alacak listesini vermiş. X kilogram elma, Y kilogram armut, üç kilogram patates. Şimdi patatesin kilogram fiyatı iki T L olduğu için üç kilogram aldığına göre altı T L. Geriye kaldı. Cebinde otuz T L olup bu parayla alacak. Tamamını kullanıyor.
Geriye ne kadar para kaldı? otuz liradan altı liraya çıkarttık. yirmi dört T L para kaldı. Şimdi arkadaşlar bir kilogram elmanın fiyatı üç T L. X kilogram elma aldığına göre üç X T L artı bir kilogram armutun fiyatı dört T L. Y kilogram armut aldığına göre dört Y T L. Ne oldu bu? yirmi dört T L yaptı. üç X artı dört Y yirmi dört olduğuna göre ben bunu nasıl düşünebilirim? Dikkat edin. X'e bir verirsek yirmi üçe bölünmez. X'e iki verirsek arkadaşlar, şey pardon Y'ye iki verirsek sekiz. yirmi dörtten sekiz çıkın on altı. X de buradan ne olur? altı olur. altı kere üç on sekiz. on sekiz artı sekiz yirmi altı yapar. Pardon yirmi altı yapıyor. Olmuyor zaten. yirmi dörtten sekiz çıkınca yirmi dörtten sekiz çıkınca ne oluyor? on altı oluyor. on altı üçe bölünmüyor. iki olmuyor. Y buradan üç olacak arkadaşlar. on iki. yirmi dörtten on iki çıkartın on iki. X de buradan ne oluyor? dört oluyor. Yani sağlayan değer bunlar. X dört, Y de üç. Demek ki dört kilogram elma, üç kilogram da armut almış. Elmayı sorduğuna göre cevabımız Denizli. Hemen üçüncü örneğimize bakıyoruz. Ali yukarıdaki şekilde verilen ardışık herhangi dört birim kareyi çarptığında sonucun bir tam sayının karesi olduğunu görüyor. Herhangi dört diyor. Bakın arkadaşlar dört çarpı A çarpı üç çarpı B bir tam sayının neyi? Karesi. Veya A çarpı üç çarpı B çarpı dokuz yine aynı şekilde bir tam sayının karesi. Yine aynı şekilde arkadaşlar üç çarpı B çarpı dokuz çarpı dört yine aynı şekilde bir tam sayının karesi. Aynı şekilde B çarpı dokuz çarpı dört çarpı C de bir tam sayının karesi. Buralara dikkat edelim. A, B, C'nin birer pozitif tam sayı olduğuna göre toplamının en az değeri kaçtır? Yani en küçük değerlerini bulacağız. Şuraya gelelim arkadaşlar. Şuraya gelelim. Burada bir tek B olduğu için, tek başına olduğu için. dokuz bir tam kare kendini kurtardı. dört bir tam kare kendini kurtardı. üç ile ben neyi çarparsam tam kare olur? üçü. Yani B en az değeri üç olur. B'nin en küçük değeri üç. Kesin. Şimdi dokuz kendini kurtardı. dört de kendini kurtardı. B üçtü. B'ye üç dedik. O zaman C'nin de üç olması lazım. Birbirinden farklı sayılar dememiş. C de üçtür. C'yi de bulduk. Bu da gitti. Şimdi arkadaşlar ben B'yi üç buldum. üç çarpı üç ne yaptı? Kendini kurtardı. dokuz. üçün karesi sonuçta. dokuz da üçün karesi. O da kendini kurtardı. Ne kaldı geriye? A kaldı. Neyin tam kare olabilir arkadaşlar? bir. bir de her sayının tam karesidir. Sıfırdadır. Sıfır da bir sayının karesidir ama pozitif tam sayı dediğine göre A'ya burada en az bir veririz. O zaman A'ya burada bir verdik. B de üçtü. Bakın üç, üç gitti. Kendini kurtardı. dört bir tam kare. A da bir olduğu için o da bir tam kare zaten. Tamamen sağlamış oluyor. bir artı üç artı üç ne geldi? yedi geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar dördüncü sorumuza bakalım. Şimdi yandaki grafik X, Y, Z mumunun uzunlukları gösterilmiştir. Arkadaşlar X mumunun uzunluğu A santim, Y mumunun uzunluğu B santim, Z mumunun uzunluğu C santim. Şimdi şunu söylüyorum ben size. Bu cümlede şu var.
iki artı üç artı beş C yüz yirmi sekiz olduğuna göre Z mumunun uzunluğunun tam sayı değeri en az diyor ya. Şimdi Z mumunun uzunluğu tam sayı değeri diyor ama diğerleri tam sayı olmak zorunda değil. Yani A'sı B'si tam sayı olmak zorunda değil. Onu dememiş. Yani A burada ne olabilir? on bir nokta iki olabilir, on üç nokta sekiz olabilir, on dört nokta beş olabilir. Yani tam sayı değil arkadaşlar. A, B tam sayı değil. Yani C'nin tam sayı değerinin en az değerini soruyor. Onu soruyor. Oraya lütfen dikkat edelim. Mumun uzunlukları tam sayı olmak zorunda değil ama C'nin tam sayı olduğunda en az değeri kaçtır diyor. Buna da dikkat edelim. Şimdi arkadaşlar burada Z mumu dikkat ederseniz C santim uzunluğunda. Ama burada C büyük. Sonra Y mumu B santim uzunluğunda. X mumu da A santim uzunluğunda. Burada C büyük, B büyük, A. En büyük olan C. En büyük olan C ama bunun da en büyük olan C'nin en az değerini soruyor. Yani sayıları birbirine ne yapmamız lazım? Yakınlaştırmamız lazım. O yüzden bunları eşit ne yapacağım? Sayacağım. Yani aynı bu işçi problemlerinde öyle sorular vardı ya arkadaşlar. Ona benziyor. Ben bunları eşit kabul edersem hepsini ne diyelim? Hepsini C diyelim. iki C, üç C, e beş C. Hepsi eşit kabul ettim. E ne oldu? yüz yirmi sekiz. Buradan arkadaşlar on C yüz yirmi sekiz. C ne oldu buradan? on iki nokta sekiz. Yani C burada yüz yirmi sekiz, pardon, C buradan on iki nokta sekiz. Yani burada C, B hepsi on iki nokta sekiz. Yani B on iki nokta sekiz. E, C de on iki nokta sekiz, A da on iki nokta sekiz. Eşit olduğunda on iki nokta sekiz. Ama C on iki nokta sekizden büyük. on iki nokta sekizden büyük en az değer kaçtır? on üçtür arkadaşlar. on dörtte sağlar ama en az değeri soruyor. Cevabımız on üçtür. Buraya lütfen dikkat edelim. C on iki nokta sekiz dediniz ama B de on iki nokta sekiz, A da on iki nokta sekiz. Eşit kabul edince hepsi on iki nokta sekiz. O yüzden B yerine on iki nokta sekiz yazınca C bundan büyük olduğu için on iki nokta sekizden büyük olan ne var arkadaşlar? on üç vardır. Cevabımız Bursa. Evet, beşinci örneğimizdeyiz. X, Y, Z birer doğal sayı olmak üzere bir aracın deposunda şekil birde gözüktüğü gibi üç x litre benzin vardır. Bir miktar yol giderek Y litre benzin harcadığında şekil ikideki gibi Z litre benzin kalıyor. Demek ki üç x litreden Y'yi çıkarttığımız zaman Z oluyor arkadaşlar. Burada adam diyor ki aracın deposunda X artı Y artı Z litre benzin olduğunda yakıt göstergesi hangisi gibi olabilir? Şıklardan yapacağız. Şimdi buradan şunu düşünebilirsiniz. üç x ne eşit? Eksi y'yi diğer tarafa attığımda Y artı Z olur. X artı Y artı Z ne olmuş oldu? Y artı Z yerine üç x yazdınız. X artı üç x'ten dört x litre benzin. X bunlar tam sayı, doğal sayı demiş arkadaşlar. O yüzden dört x, dördün katı olan kim var şıklarda? yirmi altı yok, otuz yok, kırk beş yok. Bir tek elli iki var. Ordu var arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Ordu var derken elli iki Ordu plakası ya, o yüzden arkadaşlar. Orduluyum ya. Biraz da o yüzden. Evet hocam. <laughs> Uzatmayın hocam. Evet, altıncı sorudayız. Şekildeki piyanonun bir skalası baştan sekiz beyaz tuş ile beş siyah tuşun olduğu bölümdür. Ee, burada arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane beyaz var. bir, iki, üç, dört, beş tane de siyah var. Bu bir skalaymış. A B arası bakın. Şöyle diyor bakın. A burada, B de burada. Burası bir skala.
İkinci skala C noktasından tekrar şu sekizin beyazın olduğu noktadan başlıyor. Buna göre beş skalanın olduğu piyanoda siyah ve beyaz tuşların sayısı hangisidir? Şurada kesişen yer var arkadaşlar. Şurası kesişti. Tekrar ikinci skalada da tekrar öyle bir şey olacak. Sadece orada bir sıkıntı var. Oraya dikkat edeceksiniz. Şimdi şöyle düşünün bakın. Şöyle gittik. Tekrardan şurası tekrar buradan başladığı için beyaz yer tekrardan buradan başlıyor. Öyle değil mi? Evet. Sonra tekrardan bir daha gidiyoruz. Bu birinci skala. Bu ikinci skala. Sonra tekrardan burada kesiştiği yer yine beyaz yer. Şöyle yaptığımda üçüncü skala. Yine aynı şekilde burada kesişti. Evet, böyle yaptığımda dördüncü skala. Şöyle yaptığımda da şurası da arkadaşlar beşinci skala. Herkes anladı diye düşünüyorum. Böyle yapınca. Burası birinci skala, ikinci skala, üçüncü skala, dördüncü skala, beşinci skala. Dikkat ederseniz her skalada ne var? sekiz tane beyaz tuş var. sekiz, bir, iki, üç, dört, beş. sekiz kere beşten kırk tane beyaz tuş var zannedersin. Ama şu beyaz tuşlara bakın, şuradaki şunu, şunu, şunu ve şunu tekrar her baştan saymış oluyorsun. O yüzden burada dört tanesini ikişer defa saydığın için ne yapacaksınız? Bir kere dördü çıkartacaksınız. otuz altı tane beyaz tuş olmuş olacak. O mantık. Arkadaşlar siyah tuşa bakarsak siyah tuşta kesişme yok. Yani her skalada beş tane siyah tuş var. beş tane skala olduğuna göre yirmi beş tane siyah tuş var. otuz altı tane de beyaz tuş var. Lütfen buna dikkat edin. Cevabımız Adana. Evet arkadaşlar, yedinci sorumuzdayız. Bir otobüs firması X ile Y, X ile Z ve X ile T şehirleri arasında otobüs seferleri düzenlemektedir. X ile Y arasındaki mesafe yüz kilometreymiş. X ile Z arasındaki mesafe seksen kilometreymiş. X ile T arasındaki mesafe de yetmiş beş kilometreymiş. Şimdi firma bir günde üç kez K seferi. Şimdi K seferi nereden nereye? X'ten Y'ye mi? X'ten Z'ye mi? X'ten T'ye mi? Belli değil. Şimdi ama dört kez de L seferi düzenleyip toplam altı yüz kilometre yol gitmişsiniz. Gitmişiz. K ve L hangisidir diyor. Arkadaşlar şöyle düşüneceğiz bu soruda. Biz e, kaç kilometre olduğunu bilmiyoruz K seferinin. Acaba yüz mü, seksen mi, yetmiş beş mi bilmiyoruz. Ama bunun üç kez olduğunu biliyoruz. üç çarpı ne diyelim? Bilmiyoruz, A diyelim. Artı buna da dört kez de L seferi dört çarpı ona da B diyelim. L seferinde de B kilometre yol gitmiş olsun. Toplam altı yüz. Bunu sağlayabilen değerler arkadaşlar A'ya yüz verirsek B'ye de yetmiş beş veririz. üç yüz, üç yüz, altı yüz yapar. Yani A burada yüz. Demek ki X Y. Yani K X Y arkadaşlar. B de yetmiş beş. Yani o da X T. L de o zaman X T arkadaşlar. X T, X Y, X T. X Y, X T yani cevabımız Ceyhan olmuş olur arkadaşlar.
Evet, sekizinci sorumuzda diyor ki A kümesi elemanları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Kümesi elemanları bir küpün yüzeyine karşılıklı yüzeylerdeki sayıların toplamları eşit olacak şekilde birer defa yazılıyor. Buna göre kullanılan sayılar hangileri olabilir? Arkadaşlar şöyle olabilir. Mesela bir, yüz, bir kendi yüzde iki olsa, diğerinde yedi olsa karşısında, bir yüzde üç olsa, diğerinde altı olsa, bir yüzde dört olsa, diğerinde beş olsa toplamları ne olur? dokuz olur. Biri kullanmamış oluruz. Bir kullanma, kullanılmaz burada. Başka, hemen başka düşünelim. Bunu bir silelim. Yok silmeyelim ya. Kalsın ya. Niye siliyoruz? Anlayalım. Başka ne olabilir? Ee, şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. bir ile yedi olsa sekiz oluyor. iki ile altı olsa tamam. üç ile de beş olsa yine sekiz oluyor. Hepsi sekiz oluyor. Ne kullanılmıyor burada da? dört kullanılmamış oluyor. O da tamam. Başka şöyle olsa arkadaşlar. bir ile altı olsa, iki ile beş olsa, üç ile dört olsa yine yedi oluyor. Bakın o toplamlar hepsinde yedi olmuş oluyor. Hepsinin toplamlarına baktığımız zaman hepsinin toplamı yedi olmuş oluyor. O zaman neyi kullanmamış oluyoruz? yediyi kullanmamış oluyoruz. Yani biri, dördü ve yediyi kullanmamış olabiliyoruz. Cevabımız Adana arkadaşlar. Hemen dokuzuncu soruya geçelim. Yukarıdaki sayı doğrusunda A çarpı C virgül A eksi B ve A sayıları gösterilmiştir. Hangileri her zaman doğrudur? Arkadaşlar buradan A'nın pozitif olduğunu, sıfırın sol tarafında, pardon sıfırın sağ tarafında olduğunu görüyoruz. Hemen buradaki A eksi B'nin de sıfırın solunda, yani A eksi B'nin de sıfırdan küçük olduğunu hemen anladık. A küçüktür B o zaman. A nasıl bir sayı? Pozitif bir sayı. Pozitif bir sayı negatif bir sayıdan küçük olma ihtimali var mı? Yok. Yani o yüzden B de pozitif bir sayı. Hatta A artı iki ise B artı üçtür, artı dörttür. Yani büyük bir sayıdır ve pozitiftir. A çünkü sıfırdan büyük. Bu kesin. O yüzden B de pozitif. B de sıfırdan büyüktür. Onu da bilelim. Bir de burada B A'dan da büyük bir sayıdır. Bu da kesin. Bunlar cepte ve bunları hemen de sarıyla boyayalım arkadaşlar. Tamam. Sonra şuraya bakalım. A çarpı C'nin de negatif oldu. A çarpı C de sıfırdan küçük. A'yı biz pozitif demiştik. O zaman C de kesinlikle negatif bir sayıdır. C de sıfırdan küçüktür. Bu da garanti. Sarıyla boyadıklarım kesin. Bunlara göre yorum yapacağız arkadaşlar. Hangileri her zaman doğrudur? B çarpı C sıfırdan büyüktür. B pozitif, C negatif gitti. A artı C. Şimdi A artı C. A pozitifti arkadaşlar. C de negatifti ama burasının negatif mi pozitif mi olduğu belli değil. Bu o yüzden bir bekler. Bekler. Tamam. Hemen şuraya gelelim. A artı B diyor. A artı B ne? İkisi de pozitif olduğu için pozitif. B eksi C diyor. B pozitif, C negatif. Burası da pozitif. Kesinlikle. O yüzden pozitifin pozitife bölümü kesinlikle pozitiftir. Cevabın Edirne olduğu aşikar. Şuraya bakalım. B artı C. Şimdi B artı C'nin ne olduğu belli değil. B pozitif ama C negatif ama ne kadar negatif belli değil. Yani ama e, burası pozitif de olabilir, negatif de olabilir. O yüzden burada iki ihtimal olduğu için hemen es geçiyorum. Burada da iki ihtimal olduğu için es geçiyorum. B eksi C. B pozitif, C negatif. Burası kesin pozitif. A eksi C. A pozitif, C negatif. Burası da kesin pozitif. Pozitif pozitif bölüm kesin pozitif. Bu kesin yanlış zaten. O yüzden cevap Edirne arkadaşlar. Bu şekilde düşünmemiz lazım.
Evet arkadaşlar, son sorumuz. Bakalım şimdi. Yukarıdaki baklava tepsisi kesikli çizgilerle gösterilen kısımlardan kesilerek dilimlere ayrılıyor. Burada kaç tane ayrılmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanesi ne yapılmış arkadaşlar? Baklava tepsisinden ayrılmış. Elde edilen dilim sayısı kırk sekiz olduğuna göre M artı N toplamı en az kaçtır? Şimdi şöyle düşünün. Buranın kenarı A birden A N'e kadar N tane var. Buranın kenarı da B birden B M'ye kadar M tane var. M çarpı N kadar ne var? Baklava dilimi var. Ve bunlardan kaç tanesini kestim ben? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanesini kestim. Ve M çarpı N eksi sekiz ne eşit? kırk sekize eşit. M çarpı N ne eşit? Buradan elli altıya eşit. İki sayının çarpımı elli altı. Toplamı en az diyor. Arkadaşlar sayıları en uzak seçersek toplamları en çok olur. En yakın nasıl seçebiliriz? sekizde yediyi seçebiliriz. Toplamları en az olur. O da on beş olur. sekizde yediyi seçince de sekiz artı yediden on beş olur. Gayet de kolay bir soruydu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu testimiz de bitmiş oldu. Videoların altına yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın.